Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yeni videolarla gelmeye devam ediyor. Hepimizin merakla izlediği, bir zamanlar dizini merakla beklediğimiz dizimiz olan Adını Sen Koy dizisinin başrol oyuncuları Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nı her zaman bir arada görmek isteyen izleyicilerimiz için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.